Şimdi arkadaşlar üçgenlerin birinci föyüyle başlıyoruz. otuz altıncı föydeyiz. Çeşitleriyle başlıyorum. Ölçüsü sıfır ile doksan derece arasında olan açılara dar açı, ölçüsü doksan derece olan açıya dik açı, dik açı bu şekilde gösteriliyor. Ölçüsü doksan ile yüz seksen arasında olan açılar geniş açılar. Ölçüsü yüz seksen derece olan açı doğru açı. Ölçüsü üç yüz altmış derece olan açı ise arkadaşlar tam açı e, olarak adlandırılıyor. Tümler ve bütünler açılar. Tümler açılar ölçüleri toplamı doksan derece olan iki açıya. İki açının birisi x, birisi y ise toplamları doksan derece oluyor tümler açılarda. Ölçüleri toplamı yüz seksen derece olan açılarda bütünler açılar. Yani bütünler dediği zaman toplamları yüz seksen derece oluyor. Aşağıda verilen açıların tümlerinin ve bütünlerinin ölçülerini karşılarına yazınız. Tümler doksana tamamlayan, bütünler yüz seksene tamamlayan açılar. kırk derecenin tümleri nedir?
elli derece.
Bütünleri nedir?
yüz kırk derece.
yüz kırk derece.
yirminin yetmiştir.
Derece.
Bütünleri?
yüz altmış.
Peki, x'in tümleri nedir arkadaşlar?
doksan eksi x.
doksan eksi x.
Aferin. Bütünleri?
yüz seksen eksi x.
yüz seksen eksi x.
Şimdi ben buraya bir şık daha ekliyorum. D şıkkı. Buraya diyorum ki otuz artı x açısının tümleri ve bütünleri nedir? Tümleri nedir otuz artı x'in?
doksan eksi eksi otuz eksi x mi?
Yani, yani direkt şöyle düşünebilirsin. Bak otuzu doksana tamamlayan açı altmış. X'in yok olması için de eksi x olması lazım. Gördüğün gibi bu ikisinin toplamı doksan yapıyor. Peki otuz artı x'in bütünleri nedir o zaman?
yüz elli eksi x mi?
yüz elli eksi x.
Evet, aynen öyle. Yani size her zaman x olarak vermek zorunda değil. Bu şekilde de görebilirsiniz. O yüzden böyle bir şıkkı ekledim. Burada yeri gelmişken arkadaşlar, e, şurada dik açıyı görmüşken aslında onu söyleyecektim. Şimdi size herhangi bir üçgen veriliyor. Şimdi bu şekilde bir üçgen veriliyor diyelim.
Şimdi size şu bilgi verilmiyor. Yani bunun buna dik olduğu soruda yazmıyor. Ama şekil doksan dereceye benziyor diye siz buraya doksan derecedir diyebilir misiniz?
Hayır hocam, doksan bir veya seksen dokuz derece de olabilir.
Aynen öyle. Arkadaşlar sorularda verilen bilgiler bizim için çok önemli. Lütfen şekilli sorularda özellikle yanda yazılan, yanında yazılan bilgilerin hepsini tane tane okuyun. Size dik demiyorsa ona dik diyemezsiniz sırf şekil benziyor diye. Bunu hatırlatayım dedim. Şimdi geldik sorulara. Şimdi birinci soru için ben bu soruyu üç farklı şekilde çözeceğim arkadaşlar. Ee, hani hangisi size daha mantıklı geliyorsa burada üç farklı yol anlatacağım ama bundan sonrakilerde kendim e, canım nasıl istiyorsa öyle çözeceğim. Hani bunların hepsi bir yol. Ee, o yüzden göstereceğim burada size. Şimdi tümler iki açı dediği anda birinci yolda ben x ve y olarak alırsam x artı y eşittir doksan diyorum. Tümler diyor çünkü. Ölçüleri farkı bana göre diyelim ki x daha büyük bir açı. O yüzden x eksi y eşittir on. Ölçüleri farkı olmuş dedim. Karşıma ne çıktı burada?
İki bilinmeyenli denklem
Taraf tarafa toplama.
Evet.
sistemi.
Ha, evet.
İki bilinmeyenli denklem sistemi çıktı. Şimdi burada yok etme metodunu kullanacağım. Taraf tarafı topladığımda y'ler gitti. iki x eşittir yüz, x eşittir elli, x elli ise y de kırk. Bana da küçük açının ölçüsünü sorduğu için cevap kırk oluyor. Veya ben şöyle yapabilirim. Tümler iki açı dediği için bir açıya x, diğer açıya doksan eksi x derim arkadaşlar. Bunların ölçülerinin farkı onmuş. Diyelim ki x daha büyük. X'ten doksan eksi x'i çıkarttığım zaman on kalıyormuş. Burada da karşıma bir bilinmeyenli denklem çıktı. Şu eksiği dağıtalım. X eksi doksan artı x eşittir on. iki x eşittir yüz. X eşittir elli. X elli ise arkadaşlar doksan eksi x kırktır. Küçük olan açıyı sorduğu için cevap kırk. Bu da ikinci yolumuz. Üçüncü yolda ise ölçüleri farkı on olan iki tane sayının birine x örneğin, diğerine de x artı on dersek bunların toplamı neymiş arkadaşlar?
doksan.
Evet. Buradan iki x eşittir seksen. Buradaki x'ler aynı x'ler değil bu arada. Hani neden burada elli çıktı da burada kırk çıktı diye sormayın. Farklı yolla çözüyoruz biz. X buradan kırk. Bu açılardan bir tanesi kırk ise bir tanesi ondan on fazlaydı. elli olur. Bize küçük olanı sorduğu için cevap kırk. Gördüğünüz gibi bir sürü yolu var. Buradan da bir bilinmeyenli denklem çıktı. Burada farklı şekilde çözdük. Burada farklı, burada farklı. Ee, ben her zaman birinci yolla çözmeyi tercih ediyorum. Ama bu tabii size kalmış. Hangisi size daha güzel geliyorsa o şekilde çözebilirsiniz. Evet, şimdi geçiyorum üçüncü soruya. Tümler iki açıdan dediğine göre ne yazacağım?
doksan.
Evet, x artı y eşittir doksan. Büyük olanın ölçüsü, mesela x bizim için büyük olan olsun. Küçük olanın iki katından on beş fazla. iki y artı on beşe eşit. Şimdi benim karşıma yine iki bilinmeyenli bir denklem sistemi çıktı. Fakat bu sefer hangi metodu uygulayacağım?
Yerine koyma.
Yerine koyma.
Yerine koyma metodunu kullanacağım bu sefer. X gördüğüm yere iki y artı on beş yazacağım burada. iki y artı on beş artı y eşittir doksan. üç y eşittir yetmiş beş. Y eşittir yirmi beş. Y yirmi beş ise x altmış beş. Bize büyüğü sorduğu için cevap altmış beş. Ben burada şu iki y'yi bu tarafa atsaydım x artı y doksan, x eksi iki y eşittir on beş olurdu. Buradan da yok etme metodunu kullanabilirdim. Hepsi aynı şeyler arkadaşlar. Önemli olan denklemi nasıl çözdüğünüz değil. Ee, hani bir sürü farklı şekilde bu denklemi çözebilirsiniz. Ee, başka yolları da var az önceki soruda dediğim gibi. Geçiyorum. Bütünler iki açı dediği için arkadaşlar toplamları neymiş bunların? yüz seksen. Ölçüleri oranı x'in y'ye oranı bir bölü dört. Şimdi buradan sonra da mesela iki farklı yol var. İkisini de çözelim. Önce bir tanesini çözelim. Şimdi burada karşıma bir oran verildiğine göre ben bunları k cinsinden yazabilir miyim oran orantıda öğrendiğimiz gibi? X'e k, y'ye dört k diyebilir miyim arkadaşlar?
Evet.
Evet.
Bu durumda x artı y kaç k olur?
beş K.
beş k yüz seksen ise k kaçmış?
otuz altı. Şimdi o zaman x açısı otuz altı dereceymiş. Ee, bunu bulmuyorum. Çünkü zaten burada küçükle ilgili bir soru soruyor bana. Küçük olan açının, yani otuz altı derecenin tümleyeninin, yani doksana tamamlayan açıyı bul diyor bana. Ne yapmam lazım? doksandan otuz altıyı çıkarmam gerekiyor. Buradan da otuz altının bütünley, pardon, tümleyeninin elli dört derece olduğunu buluyoruz. Bu soruyu şuradan sonrasını şöyle de çözebilirdiniz. Şimdi şunu yazdınız yine bu şekilde. X bölü Y eşittir bir bölü dört. Bakın ben burada içler dışlar çarpımı yaptığımda dört x eşittir y çıkıyor. Yine yerine koyma yapabilir miyim buradan sonrasında? Y gördüğüm yere
Evet.
Evet.
dört x yazarım, değil mi? Y gördüğüm yere dört x yazarım. beş x eşittir yüz seksen. X eşittir otuz altı. Küçük olan açıyı otuz altı bulurum. Daha sonra yine doksandan çıkarır elli dördü bulurum. Tüm, e, tümleyenin ölçüsü. Burada oran orantı kullandık. Burada yerine koyma metodu kullandık. Yani bir sürü farklı şeyler var. Denklem ve eşitsizlikte öğrendiğiniz bütün bilgileri üçgenlerde, özellikle denklemlerle ilgili olan bilgilerinizi kullanacaksınız arkadaşlar. Barancım en son. Tamam. Buraya geri döneceğim en son. Tümlerinin ölçüsü ile bütünlerinin ölçüsü toplamı yüz otuz olan açının ölçüsü kaç derecedir? Ben bu açıya x derece dersem tümlerine doksan eksi x, bütünlerine yüz seksen eksi x derece diyebilirim. Bunların toplamı yüz otuzmuş. Yazıyorum denklemimi. doksan eksi x ile yüz seksen eksi x'in toplamı yüz otuzmuş. doksan yüz seksen daha iki yüz yetmiş eksi iki x eşittir yüz otuz. Eksi iki x bu tarafa iki x olarak geçti. yüz otuz buraya eksi yüz otuz olarak geçti. yüz kırk. X buradan yetmiş. Demek ki yetmiş dereceymiş bizim bize sorulan açı. Geçiyorum. Paralel iki doğrunun bir kesenle yaptığı açılara. Bunun için ben kendim buraya şunu çizmek istiyorum açıkçası. Bir dakika. Heh.
Şimdi arkadaşlar bu iki doğru birbirine paralel olsun. Şimdi ben diyorum ki şuradaki açı x ise şu yanındaki açı kaç derece olur?
Yüz seksen eksi x.
doksan, aman yüz seksen eksi x.
Evet. Peki buranın tamamı da yüz seksen olması için buranın kaç olması gerekiyor şuranın?
X.
X.
Aferin. Burada yüz seksen eksi x aynı şekilde. Şimdi bakın zaten burada şu iki açının birbirine eşit olduğunu, şu ikisinin birbirine eşit olduğunu görüyorsunuz. Peki yöndeş açılar ne demek? Yöndeş açılar bakın aynı yöne bakan açılar. Bakın burada şu turuncular birbirine eşit. Pembeler birbirine eşit. Aynı yöne bakan açılar. Yani burası x derece ise burada x derece arkadaşlar. Aynı şekilde burada x, aynı şekilde burada yüz seksen eksi x, aynı şekilde burada yüz seksen eksi x. Peki şuna bakalım. Dış ters açılar. Bakın şuradaki turuncuyla şuradaki turuncu birbirine eşit demiş şekilde. Dış ters. Bakıyorum şu açıyla şu açıdan bahsediyor bana. Evet, gerçekten de ikisi de x gördüğünüz gibi. Peki şuna bakalım, Z kuralı iç ters açılar. Ben bakın burada bir Z çizeyim örneğin. Şu içinde kalan Z'nin içinde kalan açılar birbirine eşit. Şimdi ben aynı Z'yi buradan çizdiğimde ters Z de çizebilirsiniz tabii ki. Bakın şuradaki açı da X, buradaki açı da X birbirine eşit. Peki karşı durumlu açılar yani C kuralı ne demek? Arkadaşlar bakın şurada bir C var. Aslında şu. Bu C'nin içindeki şu iki açının toplamı kaç dereceymiş? yüz seksen.
yüz seksen.
Gerçekten de öyle mi peki? Bakın yüz seksen eksi x ile x'in toplamı yüz seksen değil midir? Evet, yani zaten orada x'ler gidiyor ve yüz seksen derece kalıyor gördüğünüz gibi. Şimdi o zaman sorulara geçelim arkadaşlar. Bakın burada bize az önce de dik açı için belirttiğim gibi soruda şunu vermediği sürece siz bunlar sırf paralele benziyor diye paralel alamazsınız. Paralelliği vermek zorunda. D bir ile D ikiyi bize paralel vermiş. Burada hangi kural var?
Z kuralı.
Z kuralı.
Z kuralı.
Z kuralı.
Z kuralı var. Gördüğünüz gibi bu ikisi birbirine eşit. Demek ki x de yetmiş derece. Yine bunları birbirine paralel vermiş. Yine bir Z kuralı var burada. Demek ki x yüz on derece. Burada ne kuralı var arkadaşlar C'de?
C
C.
C kuralı.
kuralı.
Evet, C kuralı var. Şimdi burada da yine bunları paralel vermiş. Demek ki bu ikisinin toplamı kaç derece olacak?
yüz seksen.
yüz seksen.
X'e kaç kalıyor yani?
seksen.
seksen. Peki. Yine bu ikisini birbirine paralel vermiş. Buranın tamamı bir doğru açı. O yüzden buraya altmış derece kalıyor. Bunlar yöndeş açılar arkadaşlar. O yüzden x de altmış derece. Evet, geçiyorum yediye. Şimdi önce bakın bilgileri kesinlikle okuyun arkadaşlar. Burada belki size şekil üzerindekinden farklı bir bilgi de vermiş olabilir. O yüzden şekil ok- okumadan, şeklin yanındaki yazıyı okumadan soruyu çözmeye başlamayın. A B C D'ye paralel, C D de E F'ye paralel. Üçü birbirine paralel. E, doğru. Evet, vermiş bunları. A C açıortay ve sekseni vermiş. Açıortay nedir? Açıyı iki eşit parçaya bölen, evet, ışın diyebiliriz.
Açıyı ortadan böler.
Peki, şimdi şurada bir C var arkadaşlar. Şöyle C'yi göstereyim size. Bu. Burası seksen ise şuranın tamamı kaç olur?
Yüz.
yüz derece.
yüz.
İki eşit parçaya böldüğüne göre kaç kaç bölüyor?
elli elli.
Elli.
Şimdi şu C'ye bakın. Burada da bir C var. Bura elli ise burası nedir arkadaşlar?
Yüz otuz.
Evet, bu kadar. Şimdi sekizinci soru için birazcık bekleyeceğim. Bir dakika kadar. Çözmeye çalışalım.
Hocam cevap otuz mu oluyor?
Evet, ben de otuz buldum.
Evet, otuz. Şimdi bunun bir sürü yolu var arkadaşlar. Birkaç tane yol göstereceğim.
Şöyle yapan arkadaşlarınız olabilir. Şunun tamamını ben buradan aşağıdan diğerlerine paralel bir doğru çekerim. Şimdi bu buna paralelmiş zaten vermiş. Ben bunlara bir paralel daha çektim. Şurada bir C var, ters C. Şurası ne olur o zaman burası yüz onsa?
yetmiş.
Yetmiş.
Burası yüz ise şurası ne olur? Burada da C var.
seksen.
Seksen.
Doğru açı toplam yüz seksen derece olduğuna göre buraya kaç derece kaldı?
Otuz.
Mesela böyle çözülebilir. Veya siliyorum. Bir sürü farklı yolu var çünkü göstermek istiyorum. Farklı derken hepsi aynı yere çıkıyor ama şimdi bir de sadece bu taraftan çekelim mesela doğruyu. Şimdi burası yüz ise burası seksen. Bunu yazdım yine. Şimdi buradaki Z kuralını kullanacağım arkadaşlar. Bakın. Burası yüz on ise burada yüz on olmak zorunda. O yüzden buraya otuz kaldı. Bunun aynısının simetriğini de yapabilirdim. Yani şuradan çizebilirdim bu sefer de. Burayı yine bunlara paralel. Burası yüz on ise burası yetmiş. Bu sefer de burada ters Z var. Bura yüz ise buranın da yüz olması gerekiyor. Bura otuz. Bu da üçüncü yolu. Yine siliyorum. Bir yol daha var arkadaşlar. Sizce nedir o? Şuradan da çekebiliriz bakın. Şuradan. Burada bir üçgen oluşturabiliriz yani. Bakalım. Biz bunu daha görmedik tabii. Üçgenle ilgili herhangi bir şey görmedik şu ana kadar. Şimdi burası yüz on ise burada bir C var. Burası yetmiş. Bunlar ters açılar yetmiş. Şurası doğru açıdan seksen. Bakın arkadaşlar burada bir üçgen var. Üçgenin iç açıları toplamı kaç derece? yüz seksen.
yüz seksen.
yetmiş ile sekseni topla. yüz elli, yüz seksenden çıkart. X'e ne kaldı? otuz. Gördüğünüz gibi bu da bir yol. Bunun dışında bir yolla yapan var mıydı bulanlardan? Yok, tamam. Hmm, B'den uzatmış bir arkadaşınız. Şöyle bir mesela.
Şimdi B'den uzattığın zaman e, yetmiyor ama sadece B'den uzatmak yetmiyor. Evet. Bir de C'den uzattın. Şuradan mı? Şöyle. Tamam. Şimdi mesela burası yetmiş. Bura yetmiş ise buranın da yüz on olması gerekiyor. Ha, burada seksen tabii. Şimdi burası yetmiş ise buranın ikisinin toplamının yüz seksen olması gerekiyor. Burada da C var. Buraya otuz kalıyor. Evet. Yani bir sürü farklı yolu var arkadaşlar. Lütfen soru çözerken bir yerlerden e, doğru çizmekten korkmayın. Zaten sorular böyle çıkıyor. Bakın nereden çekersek çekelim doğruyu çizelim. E, bir şekilde e, çıkıyor yani. Kurallarımız belli. Onları kullanarak zaten çıkarabiliyoruz. Şimdi dokuzu da çözelim. Şimdi burada ne vermiş? E F B A'ya eşit. Aman eşit demişim, paralel. C D de B E'ye paralel. Bunlar da buraya paralel. yüz kırkı ve elli beşi tamam şekil üzerinde de göstermiş. X'i soruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın şurada bir Z var. Bura yüz kırk ise buranın da yüz kırk olması gerekiyor. Şuraya ne kalıyor şuraya?
seksen beş.
Evet. yüz kırktan elli beşi çıkarttık. Buraya seksen beş derece kalıyor. Peki şimdi şurada da bir C kuralı var. Bakın. Burada da paralellik var. Şu ikisinin toplamı kaç derece olması gerekiyordu?
Yüz seksen.
O zaman x'i bulmak için yüz seksenden neyi çıkaracağım? seksen beşi çıkaracağım. Demek ki x doksan beş dereceymiş. Evet, onuncu soruda kaldık. onuncu sorudan ikinci ders devam edeceğiz.